For-Exx Kripto YouTube kanalından herkese merhabalar. Arkadaşlar şimdi Bitcoin çok kritik bir eşikte. Onunla alakalı sizlere bir yorum yapacağım. Lunaclassic için yine short call'ladığımı söylemiştim. Onunla alakalı pozisyonlara değineceğim. Onun haricinde bazı haberler var. Yine İran tarafından vesaire falan. Videoyu izlemenizi öneririm şahsen. Ee, en azından bir şeyler katacaktır diye düşünüyorum bu videonun da size. Yine Twitter üzerinden gideceğim. Biliyorsunuz doğaçlama hep yapıyorum video çekimlerini. Twitter'a not, not yayınlayarak e, en azından oradan konuların da üzerinden geçmiş olurum. Biliyorsunuz arkadaşlar bundan önce Gate nokta i o ile alakalı çalışıyorduk. Gate nokta i o'da spot copy trading'de çalışıyorduk. Fakat orada sürekli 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 teknik aksaklıklar çıktı. Kapattığımız pozisyonlar kapatılmıyor vesaire. E, artık e, buna yeter dedik ve de orayı bıraktık. Ben daha evvelden anket yapmıştım birkaç ay önce grupta. Herkes Binance'ı seçmişti orada. Binance mi O K X mi diye. Dolayısıyla onunla, o anket sonrası Binance'a taşımaya karar verdik. Şimdi Binance'da e, Spot Copy Trade hesabını açtım ben. Gelmek isteyen arkadaşlar varsa değerlendirsinler bu sefer. Sırf Gateway'de olduğu için gelemeyen arkadaşlar da vardı. Onlar da faydası olacaktır. Ee, bizim Gate nokta i o'daki performansımız yüz on yüz on bir günlük, pardon yüz on üç günlük hesaptı galiba. Ee, altı işlem yaptık orada. İlk beş işlem e, güzel bir şekilde, seri bir şekilde gitti ama son işlemde birazcık saplandık. Ama son işlemde de yaklaşık yüzde on altı gibi bir kar aldık kapattıktan sonra. E, yüzde on beş de olabilir o civarlar yani. altı işlem açtık. altısı da kapandı. Zaten orada e, bazılarının birkaç yüz dolarlık e, coinlerde yaptığı gibi pump dump yapmam, yapmayacağım ve yaptırtmayacağım da. Onlar gibi böyle yapmam. E, kadem, kademeli giriş yapıyorum o coinlere ve de büyük coinlere giriş yapıyorum. Solana, Ethereum ve Bitcoin'i kullandık e, bundan önceki süreçte. O altı işlemin altısı da karlı kapanan. E, bundan sonra da Solana, Ethereum, Bitcoin dışına çıkmayı düşünüyorum ama onlar da e, ancak da major coinler olur. Yani ilk ellide olur, ilk otuzda olur. Öyle coinlerde olur en fazla. Öyle birkaç yüz dolar kalata koymuş, şuymuş, buymuş falan filan. E, onlarla işimiz olmaz. O konuda emin olun. Çünkü kazanacaksak hepimiz kazanacağız. Kaybetsek de kaybe-, hepimiz kaybedeceğiz.
Eğer gelirseniz sözün özü e, Binance'da başladık. Profili vesaire zaten buraya yazdım. E, link bio'ya da koyacağım. E, daha eklemedim oraya ben. İstediğiniz vakit ulaşabilirsiniz. Oraya özel bir grup açıyorum zaten. Telegram grubu. Orada da zaten birebir iletişimde oluruz sizde. Bağlayacağınız vakit e, lütfen bana haber verin, e, bilgi verin. E, çünkü hesabın dörtte birini bağ-, bağlamanız gerekiyor. Daha doğrusu paranın tamamını bağlıyor. Yani mesela atıyorum beş bin dolar mı yatırdınız? beş bin doların her işlemde bin iki yüz elli doları kullanılacak şekilde bağlamanız gerekiyor ki benim de işlem yapmak için alanım olsun ve tersi düşersek sonraki işlemlerde en azından e, yeni işlem açtığımızda bir bin iki yüz ellişer dolar daha takviye edelim pozisyonları. Veyahut da farklı coinlerde açalım. Bu yüzden e, dört e, işlem izni vermeniz gerekiyor oraya. Her neyse, e, değerlendirecek olan bayağı bir arkadaş vardı Binance'da geçerken. Onlar benimle iletişime geçsin. Çünkü Gate istemiyorlardı. Benimle iletişime geçerseniz e, bir şekilde çözümü sağlarız. İşte burada yazmıştım Solana, Bitcoin, Ethereum'da işlem yapıyoruz diye. Dün YouTube nokta atışı hisse grubunda işte short ve long olmak üzere iki ayrı yönde iki ayrı coin paylaştım. İkisi de kârda ama ikisinin de kârda olması önemli değil. Kârda kapatmak önemli. Bir anda terse dönebilir. Onları takip ediyorum şu an. Ee, şöyle diyeyim ben size. Piyasa bir yöne gittiği vakit herkes o yöne fokuslanıyor ya. O esnada arka tarafta da bazı coinler tam tersi gitmeye genelde meyillilerdir. Bunlar meme coinler olur. Ee, işte tokenlar olur. Futbol tokenları olur. Ee, daha sonra bu yeni çıkan projeler, e, hacimsiz projeler olur. Yani mutlaka terse giden coinler olur. Bu esnada işte birisini yakaladık diye düşünüyorum. Bakalım, umarım ikisini de kapatırız. Bu arada e, YouTube hesabına üye olmak isteyenler halen <laughs> farklı üyelik e, kısmından kayıt oluyor arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, bu en alttaki bizim videolarımız ve sizlerle birebir ilgilenmemle alakalı grup. Bilginiz olsun. Burada coin sepeti oluşturuyoruz. E, videolara erişiyorsunuz. Short long e, kaldıraç işlemler yapıyoruz. E, coinlerimize erişiyorsunuz. on iki tane zaten coin'imiz var şu an bizim sepetimizde. E, böyle böyle günleri geçiriyoruz diyeyim size. Bekleriz eğer gelirsiniz. Zaten şu ana kadar kaç işlem açtım ben? Yani kaldıraçta herhalde beş işlem açtım. Zaten üç tanesi kapattık. üçü karlı kapandı. Bu ikisi de karlı kapanırsa beş tane kaldıraç olacak. Spot'takileri zaten topluyoruz. on iki tane coin oldu. Ee, onlara belki iki tane daha ekleyebilirim. Bir radarımda olan güzel bir coin daha var.
Ee, özellikle dün önerdiğim yüzde on bin beklediğim coin'den çok çok fazlasıyla beklentim var. Ama dediğim gibi zamanı var. Ufak ufak ona da dalın dedim arkadaşlara. İnşallah e, şey yapacağız, size söyleyeyim. Güzel bir yerden satacağız e, o coinleri de. Bakalım, bekliyoruz. Her şeyin hayırlısı diyelim, ne diyeyim. Ya kolay kolay zarar etmeyiz ama yani yüzde yüz oranında da kimse gidemez ama en azından stop e, herkes gibi çok yapacağımızı arada bir tane stop yapsak on taneden yine kar kardır yani. Stop illaki olacak. Stop yapmıyor, yapmıyorum diyen adamdan kaçın. Şimdi e, bunları sonuçlandırayım yavaş yavaş. Ha, bu arada dün yüzde üç yüz çıktı coin, ben der demez bu yüzde on bir beklentim dedim coin var ya, biraz hacimsiz olduğu için e, parça parça girin dedim zaten arkadaşlar. Ben hacimsiz coinleri, öyle dandirik coinleri sevmem. Fakat bu coin biraz farklı. E, tüm uyarılarımı da yaptım arkadaşlar. Alım seviyelerini nereden alacaksınız, nereden satacaksınız, hangi aralıklar arasında almalısınız diye falan. Uyarlarsa güzel kazanırlar. Uyan, uymazlarsa da benim yapacağım bir şey yok. Ee, başka Telegram'da yine bir coin yayınladım. Neiro'ydu galiba. Durun ona da bakalım bu arada unutmadan. Bu üçüncü sefer önerdiğim Neiro'yu. İki seferi e, karlı kapanmıştı. Bakalım şu an ne durumda. Sizle beraber bakıyorum ben de şu an. Evet. Henüz taralı çizgide gidiyor. Bakın şu taralı alandan hangi yönde çıkarsa o yöne yüzde on gider. Takip edin Neiro'yu. Benden size tavsiye. Telegram kanalımızda herkese açık olan Telegram kanalımızda yayınladım. Gözünüz bunda olsun. Benim Lunc'ta gözüm olduğu gibi. Shortlamak için e, onu kolluyorum. Evet. Tweetlere değindiğimize göre şimdi Lunc veya öncesinde Bitcoin. Bitcoin'e teşekkür ediyorum. Beni uzun süre sonra ilk defa stop ettirecek kriptolarda. Burada kaç tane coin vermişim, kaç yüz tane coin vermişimdir de, demiyorum ama hadi altmış yetmiş tane vermişsek coin burada. En fazla iki tane stop yaptık zaten. Takipçilerim biliyorsunuz. Herhalde bu artı bir stop edecek coin olacak Bitcoin beni maalesef. Ortalamamız da çok aşağıda kaldı ne yazık ki. Şimdi ben sizlere hep videoda ne diyordum? Boğa piyasasının başlaması için birkaç dönem var benim. Bunlardan ilk dönem yetmiş üç beş yüzün üzerinde günlükte bir kere kapatmasını görmek istiyorum Bitcoin'in. Şu an yetmiş bir bin ki yetmiş üç beş yüze de çok uzak değil.
yetmiş üç beş yüzün üzerinde günlük kapanış başlarsa benim için boğa piyasası için ilk sinyal gelmiş olur. İkinci ve üçüncü sinyal altcoin'lerle alakalı. Onlara e, geldiği vakit onları söylemeyeceğim. E, geldiği vakit arkadaşlar altcoin'lerde de sinyal geldi. Yumulun. Yani. Fakat e, şu boğa piyasasına uzun süredir hiç olmadığımız kadar yakınız. Ben de stop yapmaya hiç olmadığım kadar yakınım uzun süre sonra. Ne yapayım? Boğa piyasası başlasın yeter ki sizler için kendimi feda etmeye razıyım, ne diyeyim. Yani boğa piyasası başlasa da herkes kazansa derdindeyim. Ben daha çok kazanacağım. O konuda eminim de çünkü geçmiş iki boğayı da hatta iki buçuk boğayı gördüm diyeyim ben size ve hareketlerin nasıl olacağını az çok e, öngörebiliyorum, kestirebiliyorum. E, benim copy trade grubuna katılmanızı bu yüzden de şiddetle öneririm. Boğa piyasası başlarsa e, veya YouTube'daki hisse analizleri kripto grubuna mutlaka katılın. Bakın e, ciddi rakamlar e, bırakacağını ben düşünüyorum. Ben boşa da konuşmam zaten, beni az çok tanıyorsanız. Zamanı gelince görüşürüz. Şimdi bakın bu birinci direnç noktasını geçmiş. Şurası biraz sert. Bugün şimdi veriler var ve de yarın A B D gayri safi yurt içi hasıla ile A D P tarım dışı istihdam var. Bugün JOLTS var beşte. Pardon altıda oluyor saatler, bir saat geri alındı. Biz sabit kaldık saatte. Muhtemelen burayı zorlayacaktır o JOLTS verisi sonrası. Takipte olmanıza fayda var. Eğer burayı da geçerse zaten şu en yüksek tepeyi, hatta yetmiş üç yedi yüz, yetmiş üç beş yüz değil, en tepeyi zorlaması için önünde hiçbir engel kalmıyor. Bu Trump rallisi tamamen. Şunu da söylüyorum, bakın dünkü videoda söyledim. Ee, Trump yani seçimlere kadar yetmiş üç yedi yüzü, yetmiş üç beş yüzü geçmezse Trump kazansa dahi bu beklentiler alınır, gerçekler satılır. Ticaretine dönebilir ve sert bir düşüş gelebilir. Buna çok dikkat edin. Haftaya salı e, şey seçim muhtemelen Türkiye saati dörde beşe kadar belli olmaya başlar. Geçen sefer öyle olmuş yine. dörde beşe doğru seçimin rengi belli olur. Fakat e, dediğim gibi bakın tekrar ediyorum. O güne kadar yetmiş üç beş yüz, yetmiş üç yedi yüz işte zirvesi. O noktanın üzerinde günlük kapanış yapmazsa beklentiler alınır, gerçekler satılır olur ve düşüşe geçebilir. Buna çok dikkat edin. Geçemedi, düştü diyelim. Ee, ne olacak? Ondan sonraki hareketleri hele o gün bir gelsin bakacağız. Ama dediğim gibi e, kaygan bir buz üzerinde gidiyoruz. Bu hafta ve önümüzdeki hafta dikkatli olmakta çok fayda var. E, yetmiş bin lira gördü diye hemen boğa e, hipnozuna kapılmayın. Her an çakabilirler eğer seçimlere kadar o seviyeye geçmezse. Evet, Luna Classic benim short makineme bir bakalım. Luna Classic yine sarı çizgi üzerine çıkmayı deniyor. Halen kıramamış. Ben bunu kırım. Yok, pardon. Bunu sizle beraber bakıyorum da ben. Bir dakika. Evet, e, üzerine geçmiş. Anlaşılan birazcık daha yükselecek. Short makinem benim. Şu an short yapmıyorum. Bir, muhtemelen doksan dört doksan beşe kadar e, yine bir yukarıyı zorlamasını bekleyeceğim. Şu an satış için doğru yer değil. Çünkü sarı çizgi üzerine çıkmış. Bilginiz olsun. Şu an kenarda bekliyoruz. Bir de U S T C ve Luna'da teyit edin ben bunu gözümüzün önünde. Çünkü benzer ve birebir hareketler yapıyor. U S T C henüz çıkmamış sarı çizgi üzerine. Luna iki sıfıra bakalım bir de. Bu da çıkmamış. Şu an içlerinde en güçlüsü Luna Classic gözüküyor ama Luna Classic tek başına gitmez. U S T C ve Luna'nın da ona destek vermesi lazım. Fakat ben yine de doksan dört doksan beşe kadar bekleme taraftarıyım. Dün ne demiştim ben size? Saatlik grafikte. Bakın burayı ikinci sefer deneyecek dedim. İkinci seferde dener de geçemezse aşağı demiştim ki bakın ikinci seferde denemiş geçmiş. Görüyor musunuz? Bu yüzden pozitif, pozitifliği kısa bir süre daha devam edebilir Luna Classic ama dediğim gibi çok büyük beklentiler içerisinde olmuyor. Ee, olacağı en fazla yüzde beş, yüzde on, yüzde on beş, yüzde yirmi olsun. Yine tekrardan oradan aşağı vururlar. Artık e, alışmış olmasınız. Çıkıyor kafasına vuruyorlar. Aşağıdan topluyorlar kafasına vuruyorlar. Aşağıdan topluyorlar kafasına vuruyorlar. Öyle öyle uzun süre bu döngü devam ediyor ama bu döngü sonsuza kadar böyle sürmez. Dediğim gibi boğa piyasası başlarsa illaki yükselecek. Ee, o zaman zaten değerlendiğini göreceksiniz. Evet. Diyeceklerim bu kadar. Tekrardan görüşmek üzere.